Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP Fuarı'nın gerçekleştirmiş olduğu 2016 Kapı Pencere Cam Fuarı'nda sizler için stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Farklı ürünleri, değişik standları sizler için sergiliyoruz. Şu anda da Portal Çelik Kapı'nın önündeyiz. Satış uzmanı Kadriye Hanım'dan hem firmaları hem ürünleri hem de fuarla ilgili değerlendirmeler alacağız. Kadriye Hanım, öncelikle iyi fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hepimiz için iyi fuar olur umarım.
Teşekkür ederiz. Fuarın 3. günündeyiz ve Portal'ın çok şık güzel bir standının önündeyiz.
Çok teşekkür ederim.
Portal bu fuara ne tür ürünlerle hazırlandı, ne tür ürünlerini getirdi, sergiliyor? Bu konuda bize bilgi verir misiniz?
Elbette. Yine her zamanki her yıl katıldığımız fuarlardaki gibi bu yılda yine araştırma geliştirme departmanımızdaki mühendislerimizle, özel dizaynlarımızla birlikte yeni modeller hazırladık. En çok PVC'lerden sonra yine PVC kabartma kapılarımızla piyasada yaptığımız özel dizaynlarla bu fuarımızda da katılımı sağladık.
Değişik modeller, değişik sunumlar yapmışsınız. İlgi nasıl bunlara, kabul gördü mü bu modelleriniz?
Kesinlikle bu modeller birçok ülkeden kabul gördü. Özellikle dünya çapında talep almaktayız. Dünya çapında birçok ülkeden bu modellere talep almaktayız. Her biri özel olarak tasarlandığı için birçok ülkeye de hitap etmektedir. Bizim amacımız her kesime, evet, herkesin beğenisini kazanmaktadır.
Herkesin beğenisi. Peki fuarın 3. günündeyiz. Yerli ve yabancı katılımcının çok olduğu söyleniyor fuar katılımcıları tarafından. Sizin standınızda yoğun olduğunu gözlemliyoruz. Nasıl, umduğunuz kadar ziyaretçileriniz var mı? Beklendiği kadar bayilik isteyen, ürün isteyen insanlar geliyor mu?
Yurt dışından gerçekten katılım fazlasıyla gerçekleşti. Beklediğimiz sayıyı ya da beklediğimiz katılımın olduğunu sağlandığını düşünüyoruz. Oldukça fazla sayıda ülkeden ve fazla sayıda insandan, aynı ülkeden birçok sayıdan aynı zamanda talep aldık.
Biz yapacağız, onlar kullanacak diyorsunuz.
İnşallah aynen öyle.
Evet. Portal markası her zaman için kamuoyu tarafından kabul görmüş bir marka. Eminiz Portal'dan ve yeni ürünlerinden insanlar memnun kalacaklardır. Sizler 2016 yılında yine fuarlara katılacak mısınız? Var mı böyle bir planınız?
2017 yılı için.
2016, 2017 fark etmez.
Bundan sonra fuarlara yurt dışında da devam etmeyi düşünüyoruz. Yurt içindeki fuarlarda 2017'de yine TÜYAP'ta yer almayı düşünüyoruz. İnşallah kısmetse yurt dışı fuarlarımızla beraber de yine portalı piyasada herkese sunmaya devam edeceğiz. İnşallah adımızı ve markamızı devam ettirmeye, sürdürmeye devam edeceğiz inşallah.
Devam. İnşallah.
Bizler de size iyi fuarlar diliyoruz. Bu birbirinden güzel ürünlerinizle bol kazançlı günler, yıllar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sizin de böyle bir etkinliği TÜYAP'a da düzenleyen, emeği geçen herkese de biz teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. İyi fuarlar diliyoruz.
İyi fuarlar, hoşçakalın.